Ya sabır. İşimiz var bu kızla ha. Haydi hayırlısı. Açmış müziği sonuna kadar iş toteyi.
Hanımım o kadar çok değildi ki sesi. Ben mutfakta çalışırken de o kadar açıyorum yani.
Sen gelin kızın avukatlığına mı soyundun?
Yok hanımım, ben öylesine şey ettiydim.
Hey. O vakit herkes işine baksın. Haydi.
Ha, oğlum siz ne yaptınız kardeşinin pasta işini?
Şimdi senin yanına geliyorum, beraber seçeriz diye düşündüm.
Ha, iyi tamam o zaman. Hadi gelin bir an önce çıkalım halledelim. Tamam oğlum gecikmeyelim. Hadi gelin.
Melek Seyitali'nin doğum günü önümüzdeki ay değil miydi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yo doğru hatırlıyorsun, doğru hatırlıyorsun. <laughs> Önümüzdeki ayda da. Seyitali bu ara birazcık kıskançlık krizlerine girdi. Şimdi ablası evlendi ya. Bir yandan ona bir kafası karıştı. Ablası evde değil, özlüyor filan. Kadriye'nin de doğumundan sonra biliyorsun evde çok konuşuluyor hani bebeklerle ilgili. <laughs> Biz de şimdi evleniyoruz. Öyle bir ben acaba sevilmeyecek miyim diye bir duyguya kapılmış. İlgi istiyor işte çocuk da. Babam da dün ona iyi hadi gel sana da doğum günü yapalım deyince bu sefer de sevinçten uçtu havalara.
Çocuk neticede. Tabii şimdi bütün ilgi onun üstündeydi. Birden dağılınca üzülmüştür.
Ya babam aslında hani öyle kendi aramızda handa küçük bir şey yapalım dedi ama tutturdu Seyitali illa herkes gelsin istiyorum diye. Babası, Funda herkes gelecekmiş. Seni de çağırdı tabii.
Sevdikleriyle bir araya gelince tabii mutlu olacaktır eminim. İyi düşünmüşsünüz de ben gelemem. Yani burada işler çok locada. Bir de bağ evinde tesisat falan yenileyeceğim. Sen benim yerime kutlarsın doğum gününü Seyitali'nin.
Halil ne olacak Allah aşkına? Yani çok zaman alacak bir şey değil ki bu, 2 dakika uğrar çıkarsın.
Anladım da işte gelemem Melek.
Sen gelmek istemiyorsun da acaba işi mi bahane ediyorsun Halil?
Yok canım, niye öyle bir şey yapayım yani? Sen benim Seyit Ali'yi ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Tamam işte o da seni çok seviyor. Gelmezsen ne kadar üzülecek.
Ben bir şekilde alırım onun gönlünü.
Halil yani sen eğer istersen 2 dakika gelir Seyitali'nin gönlünü alırsın yani. Bu senin için zor bir şey değil. Ben çok mu şey istiyorum anlamadım ki.
Melek gelemem diyorum. Yani.
Tamam. Demek işlerin gerçekten çok acil. Yani ben Tamam, ısrar ettim. Özür dilerim.
Melek, bir dakika dur. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Yani benim anlatmak istediğim şey şu. Ben Alpay'la aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Tamamen konu bu.
Anladım zaten Halil. Sen işi bahane etmezsin ki hiçbir zaman. Ama bu gerçeğe de alışmamız lazım Halil. Biz evlendikten sonra da zaman zaman bir araya gelmek zorunda kalacağız Alpay'la. Yapacak bir şey yok. Ben çocuklarımı babalarından koparamam.
Ben senden asla böyle bir şey istemiyorum zaten Melek. Ama emin ol ki o senin gibi düşünmüyor. Çocuklar falan umrunda değil. Tek derdi sen ve ben. Ve huzurumuzu bozmak.
Hani bu saatten sonra ne yapabilir ki? Yani gelecek çocukları görecek. En fazla bir iki saçma sapan laf edecek. Bize ne? Sen biraz fazla büyütüyorsun bence bu meseleyi. Ya ben de hiçbir şekilde onun yüzünü görmeye katlanamıyorum Halil. Ben de istemiyorum. Ama ben çocuklarım için mecburum Halil. Defne'nin düğününde nasıl sabrettiysem Seyitali'nin doğum gününde de ben bu fedakarlığı yapacağım ama tabii sen haklısın yani. Ben senden aynı fedakarlığı yapmanı bekleyemem. Tamam, eğer istemiyorsan sen gelmek zorunda değilsin. Tamam.
Melek, ben sadece kendim için söylemiyorum böyle bir şeyi. Hepimiz için söylüyorum. Gelecek şimdi orada bir tatsızlık çıkacak. Herkesin huzurunu kaçıracak. Yani
Halil abi.
Oğlum.
Abi. Haklısın. Haklısın ama babamın anneme yaşattığı bunca sıkıntıya, acıya rağmen annem hala kardeşlerim için fedakarlık yapmaya devam ediyor. Ama sen böyle yaptıkça da annem arada kalıyor. Bari sen yapma. Zaten kadın herkese laf anlatmaktan yoruldu artık.
Kerem,
Oğlum zaten Halil abin de bizim iyiliğimizi düşündüğü için.
Tamam anne de. Tamam, sonuçta üzülen sen oluyorsun. Seninle dün akşam konuşmadık mı? Ben sana söz vermedim mi bundan sonra bu konularda seni arada bırakmayacağım diye? Bundan sonra da kimse seni bu konularda arada bırakmasın o zaman.
Tamam oğlum, zaten Halil abin de...
Halil abi. Bu adam hata da yapsa, yanlış da yapsa benim babam. Bizim babamız. Biz yaşadığımız sürece hayatımızda olacak. Ama eğer annem her seferinde böyle sıkıntı çekecekse...
Kerem, bak sen beni yanlış anlıyorsun. Ben sizin babanızla olan ilişkinize müdahale etmiyorum. Böyle bir konuya karışmam zaten. Böyle bir şey yapmam da. Ben bu konu hakkında annenin üzülmesini de istemem. Ben sadece diyorum ki mümkün olduğu kadar o adamla aynı ortamda bulunmayın. Bu kadar.
Tamam, tamam hadi ne olur şimdi artık bu konuyu uzatmayalım.
Bence de. Daha pasta seçeceğiz. Ben bekliyorum.
Sen yine de gelmek istersen akşamüstü gibi keseceğiz pastayı.